Gelemezsin diyorum Bekir, sen hala üsteliyorsun.
Niye kız? Geçen geldiğimde gitme diye yalvarıyordun.
Bırak şimdi geçen günü. Kızın abisi geldi. Burada kalıyor. Ya babası yetmezmiş gibi de o çıktı başıma. Zaten çok tuhaf bir adam. Doktordan bir kaçıyor görmen lazım.
Neden kız?
Vallahi ne bileyim. Bana bir şey anlattıkları mı var? Kuytuya çekilmişler, sırmır diye bir şeylerden bahsediyorlardı. Beni görünce hemen konuyu değiştirdiler.
Bak sen. E baksana sen madem kıllandın bu adamdan. Bir çantası falan yok mu bunun? Bir araştır bak bakalım. Belki bir şey çıkar ha.
Buyurun.
Hemşire hanım mümkünse telefonunuzu kullanabilir miyim? Benimkinin şarjı bitti de.
Tabii buyurun. Ben çıkayım da siz rahat rahat konuşun.
Alo.
Adil, benim kardeşim Cüneyt.
Hala hangi yüzle arıyorsun beni?
Ne desen haklısın be kardeşim ama... senden başka da güvenecek kimsem yok ki.
Güvenme kardeşim. Bana da güvenme. Senin yüzünden başıma gelmedik kalmadı ya.
Doğru diyorsun. Senin de başına bir sürü iş açtık. Ama bu son Adil. Bak benim paraya ihtiyacım var. Hem de acil.
Cüneyt, laftan anlamıyor musun sen? Mehmet sırf sana yataklık ettim diye dükkanımı soydurdu. Altınlarımı vermiyor. Sen de şu silahı nereye soktuysan bir an önce çıkart ver de. Benim de başımı yeme.
Anlaşıldı Adil. Ben gereğini yapacağım.
Demek adli tıptan kurşunlar geldi.
Ne tür bir silahtan çıktığını biliyoruz artık.
Güzel. Yani iş sadece silahı bulmaya kaldı. Müdürüm sizden bir ricam olacak.
Tabii. Yapabileceğim bir şeyse.
Bu herifin aileye bu kadar yaklaşmasına sebep olan kişi benim. Onun için kendimi biraz suçlu hissediyorum. Eğer bu dair bir ipucuna rastlayacak olursanız beni de haberdar etmenizi rica edeceğim. Ben de elimdeki imkanları seferber edip bir an önce yakalanmasını sağlayabilirim belki. Pardon. Efendim?
Her yerde beni arıyormuşsun.
Bulamayınca da etmediğin k***lik kalmamış.
İzninizle ben daha sonra tekrar uğrayacağım. Hangi cehennemdesin sen?
Senin de yanacağın cehennemin dibindeyim.
Ateşle oynuyorsun aslanım.
Kes tıraşı da söyle. Sen bu silahı istiyor musun?
Sen benimle kafamı buluyorsun.
Anlaşıldı. O zaman yüz bin doları hazır et. Yoksa silahı unut.
Fazla ileri gidiyorsun Cücü.
İyi sen bilirsin.
Tamam. Ne kadar istiyorsan vereceğim. Ama bu sefer de silahı getirmezsen...
Uzatma da dinle. Şu eski kilise var ya, orada buluşalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.